Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızda yeni bir oyun için inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere shorts videosu atmıştım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün güçlerini oyunda en yüksek durumuna kadar getirmeye çalışacağız dostlar. Biliyorsunuz ki normal şartlarda Age of History indirdiğinizde genel olarak liderlerin güçleri en fazla maksimum artı beş hareket puanı olur. Ama biz bu sefer her şeyi yüzleyeceğiz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Dilerseniz videomuza yavaştan başlayalım dostlar. Öncelikle buradan editöre geliyorum. Daha sonrasında buradan liderler bölümüne gelip Mustafa Kemal Atatürk diye aratacağım. Arkadaşlar sizde eğer bu mod yoksa modu indirin. Mod çok güzel. Yani denemeniz lazım kesinlikle. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ü seçiyorum ve daha sonra size görüyorsunuz ki oyunun bize verdiği standart e, saldırı güçleri bu. Hatta saldırı bonusu var. Eksi altı veriyor, görüyor musunuz? Hayırdır kardeşim? Artıya çek bakalım şuna. Öncelikle bunu artı yüze kadar getireyim. Hepsini yüzleyeceğim bu arada. Şöyle Türkiye'mize bakarak yapalım, hatta Osmanlı'mıza. Öncelikle bunların hepsini yüz değil de elli yapalım. Bakalım neler değişiyor. Sizler birlikte bunu da görmüş oluruz en azından. Arkadaşlar bu arada bu tür lider düzenleme serilerinin devamını istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Bakalım gerçekten neler değişiyor. Lucas burayı gerçekten ayarlamış mı? Bunu gerçekten göreceğiz. Ee, şöyle elli hepsini yapalım. Acaba yüzün üstü var mıdır ya? elli elli. Buradan nüfus artışımıza da elli veriyorum. Yani şöyle belli başlı güçlere mi versem yoksa hepsine mi versem kararsızım ama ben hepsine vereceğim elli tane ya. Şöyle verelim abi. Evet, tıkla tık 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 yapa yapa şu an yüz elli tane tıklama yaptım arkadaşlar. Buna da ekonomi büyüsüne de elli tane veriyorum. Acaba lider gerçekten nüfus artışına ne sağlayabilir ki abi? Yani şeye çıkıp e, mitinglere gidip en az üç çocuk mu diyecek? Anlamadım ki. Niye nüfus artışı lider sağlıyor ki? Değil mi arkadaşlar? Garip değil mi? Veya vergi geliri. Tam vergi geliri biraz mantık bağlamlı olabilir ama biliyorsunuz vergileri arttırma kararı falan çıkartabilir. Yönetim bu arada oyunda en gereksiz olan şey. Hani lidere bırakılmaması gerekiyor bence yönetimin. Direkt olarak devlet hazine, hazinesinde ayarlanması gerekiyor bunu. kırk, elli. Üretim gelirine de elli tane vereceğim. Görüyorsunuz bayağı bir şeye elli tane verdik. Acaba yüzün üstü gerçekten var mı? Bunu gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Onu da biraz sonra zaten deneyeceğiz sizlerle birlikte. kırk, kırk sekiz, elli yaptım. Araştırmaya da elli tane verelim. Maşallah atamızın gücü bayağı arttı ya. Ya gerçekten neyse onu öyle yapacağım arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'e yapacağım bu arada. Onu da siz yorumlara yazmıştınız bir kere. Onu unuttum ben ya. Onu da elli tane yapıyorum. Tamam. Ee, hareket puanı çok önemli. Liderimiz hareket puansız kalmaması lazım. Ya abi elli tane verelim buna. Arkadaşlar bu arada bu modun linki açıklama ve yorumlar kısmında mevcut. İsterseniz oradan indirip oyunuza ekleyebilir veya da A P K te kullan telefonunuz A P K uyumluysa e, açıklama kısmında onun linki de var. Haberiniz olsun. Şu A P K dilini söylemeye pek zorlanıyorum biliyor musunuz? Evet, her şeyi elliledim görüyorsunuz ki. Bunu da elli yaptıktan sonra onumuza gelip bakalım bakalım bir. Neler değişmiş, neler olmuş. Ee, şu an her şey elli, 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 elli. Çok güzel. Şimdi buradan kaydete basıyorum. Daha sonrasında gidip bir Türkiye'mize bakalım isterseniz arkadaşlar. bin dokuz yüz yılında Atatürk yok zaten. Ee, şuradan bana bir hocam bin dokuz yüz otuz dört, bin dokuz yüz yirmi üç verebilirsin. Evet, Türkiye Cumhuriyeti yeni kurulmuş.
Gidip bakıyorum bakalım. Evet arkadaşlar, e, yönetim sanırsam ordu bakımıyla yönetimi arttırmamamız lazım da. Çünkü e, kırmızı olarak gözüküyor ve hiç güzel durmuyor. Bunu aslında geri şeyine... Abi bir şey söyleyeceğim. Ben hepsini ellemedim lan bunun. yirmi beş yirmi beş diye gözüküyor. Neyse. Bir bakalım. Nüfusumuzu unutmayın dostlar. E, seçeneklerimiz zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızı yüzde elli, ayağa saldırganı yüzde elliye çekiyorum. Görüyorsunuz ki bir milyon beş yüz otuz dört bin nüfusumuz varken altmış dokuz bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Buradan nüfusumuzu yine unutmayalım. bir milyon beş yüz otuz dört. Hatta biriniz yorumlara yazsın arkadaşlar. Değişimleri de diğer arkadaşlar görür. Ee, şöyle teknoloji puanlarımızı veriyorum. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Yani yavaş yavaş otuz bin abone doğru gidiyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Buradan yönetime de verdim. Tamam. Burayı kapatalım daha sonrasında. Harita bu arada çok güzel ya. bir milyon beş yüz otuz dört. Evet hadi nüfus ver bana. At, yani vere vere altmış dokuz tane nüfus mu veriyorsun? Peki nüfus artışını açsam onunla beraber mi artar acaba? Çok merak ediyorum. Abi her şeyi merak ediyorum ben ya. Tamam biraz şöyle fullleyelim. Daha sonrasında nüfusa şöyle açıyorum. Bakalım bir milyon beş yüz otuz dört değil miydi lan? otuz dokuzu ne ara çıktı? Arkadaşlar görüyorsunuz eksi beş yüz elli bir para vermeme rağmen e, nüfus bayağı hızlı artıyor. Yani galiba liderle bağlaştırılabilir bu. Peki savaşlarda nasıl oluyor? Savaşlarda da görelim mi? Bizim liderimizde güç özellikleri neymiş? Savunma bonusu alıyor ve saldırı bonusu. Şimdi ben saldırı bonusu adamın ben mesela beş bin asker var ve benim iki bin askerim var. Ben bu savaşı kazanabilir miyim acaba? Şu arkadaş modu indirmesinin sebebi sınırların şu siyah çizgi olarak gözükmesiymiş. Ya insanları böyle çekeriz kendimize. Hadi bakayım. on yedi bin. Şöyle ilerle bakalım buradan. Pekala. Aa bu senaryo buffsız lan. Neyse buffsız da olsa bir şey değişmeyecek. Bir bakalım bir. Evet arkadaşlar savunma bonu, saldırı bonusu ve savunma bonusu çok fazla alıyoruz. O yüzden bu savaşı kazanıyoruz. Ama ben şu ordu bakımıyla yönetimi eksiye kadar çekeceğim bir de. Bakalım kırmızı yanmasının sebebi neymiş bu öğrenelim. Mesela adamın kalesinde kaç asker var? Arkadaşlar yani güzel. Tamam bir ana menüye çık. Liderimizin özelliklerini yeniden değiştirmek istiyorum. Editör. Liderler. Mustafa Kemal Atatürk. Ee, yönetim. Hemen eksiye çekelim bunları. Bir de yönetim bakalım eksi olunca ne oluyor? Artı otuz almak istemiyorum ben yönetimden. Bir de tabii ordu bakımı. Ordu bakımından acaba artıya çektiğim zaman niye bir şey almıyorum ki hocam? Gerçekten garip bir olay. Şöyle bunu ellinden getirelim. Bu arada şu yüzün üstü var mı? Bir şimdi test edeceğim onu da arkadaşlar. elli yaptım. Ee, ordu bakımına da aynı şekilde eksilere çekeceğim. Eğer eksilere çektiğim halde değişen bir şey olursa gerçekten güzel olur. Bu da demek oluyor ki bu saatten sonra yönetimde ordu bakımına para vermeyin arkadaşlar. Evet, inşallah öyle bir şey çıkar da öğrenmiş oluruz en azından. Evet, bunu da elli eksi elli yapalım.
Şöyle gel hocam, gel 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 gel. Çok güzel. Şimdi herkese merak ettim. Büyük ihtimal merak edenler olmuştur. Yüzün üstü var mı hocam? Yüzün üstü var mı bakalım. Bakalım Lucas buraya ayar çekmiş mi? Yoksa bu sınırsıza kadar böyle sonsuza kadar gidiyor mu? Göreceğiz. seksen sekiz, doksan, doksan beş. Oha. Arkadaşlar sınırsız gücümüz var. Her an her şeyde kullanabilirim bunu. Tamam, yüz yirmi beşte kalsın. Gerçekten hiçbir, bence bir maksimum değer biçmiş. O ne kadarsa öyle işte. Büyük ihtimal orayı deneyen bir arkadaş olmuştur. Bu senaryoyu bir de buff'lı hale getirelim. Editör, senaryo arat. Bakalım şu an tüm özelliklerimizi, güçlerimizin hepsini açtık dostlar. Ne çıkacak göreceğiz. Sonraki sonraki. Her şeyini fullüyorum. Geri, oyunlar, yeni oyun. Buraya geliyorum. Tamam mı? Türkiye'yi seçiyorum. Seçeneklerimiz zorluk efsanevi, savaş sisimiz klasik, oyun hızımız ve E A saldırganımızı yüz elliye çektikten sonra Peru'yu kaldırıyorum. Nüfusumuzu yine unutmayın. beş milyon beş yüz yirmi dokuz bin, yedi yüz doksan dokuz bin de ekonomimiz var. Çok güzel. Daha sonrasında buradan vergilerimizi, nüfusumuzu ve yatırımlarımızı standart konularına çekelim. Buradan da teknoloji puanlarımızı vereceğim. Ne gene haberiniz olsun, nüfus artışına özen göstereceğim. on dokuzdan verelim şuna. Buradan ekonomisine beş, vergi geliri beş. Şöyle random bir şekilde dağıtalım ve buraya kapatıyorum. Şimdi Atatürk'ümüzün özellikleri de evet arkadaşlar, ee, dediğim gibi yönetimde ordu bakımını eksiye çekmemiz gerekiyormuş. Bunu da bu sayede öğrenmiş olduk. Şimdi bize bakalım ne verecek. Ordu bakımını mesela eksi yirmi beş fullledim ben. Asker basım maliyeti en fazla kaç olabilir? Bunu bir öğrenelim. Ama Atatürk'üm de çok karizmatik durmuyor mu hocam ya? Şuna bakar mısınız? Asker basım maliyeti kaç? Em, birim başına beş altın alıyor. Birim başına beş altın alıyormuş arkadaşlar. Ama bunu yeni öğrendim lan. beş altın az hocam. Aa, ona göre öğrenebiliriz aslında. Dur lan. Aa, buradan araştırmayı aç bir. Yönetime biraz daha özen gösterelim arkadaşlar. Bakalım birim başına kaç maliyet vereceğiz. Düşünsenize şey olarak veriyoruz bir de. Ee, bir altın bir altın veriyoruz. Yönetime şöyle verelim. Abaralım biraz daha. Bakalım birim başına ne kadar verecek. Ee, yetiştir. Birim, ha, birim başına hala beş altın. Peki bekleyeceğim. Ee, biraz daha teknoloji puanlarına özen göstereceğim. Şunun hepsini fullleyeceğim. Bakalım full ordu bakımını doğru lan, ordu bakımını da lazım bize. Ben niye onu fullledim ki? Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın, elim kaymış. Ay özür dilerim. Ordu bakımına şöyle sekiz tane. Bunu on yapacağım, öyle bakacağım. Çok devrik bir cümle oldu. on yaptım. on bir oldu hatta. Oradan yetiştir yapıyorum. Hala beş altın. Tam sıkıntı yok. Bir de bunu otuz alırız. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. E, yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen üç asker bastı. Bir de bunlarla savaşa girelim. Diplomasi, savaş ilan et. Yeni kurulan bir Türkiye için savaş kolay bir şey olsa gerek.
Al hocam buraları. Ee, arka tarafta asker bıraktık. O hatta evet bayağı bırakmışız arkadaşlar. Şuradan da ben biraz asker alırsam gidemeden durdururuz onu. Çok güzel. Şöyle hemen askerlerimizi topluyorum. yedi yüz yirmi yedi binlik asker hemen geri çekelim. Hareket puanım yetecektir büyük ihtimal. Çünkü bayağı güçlüyüz. Acaba liderlerin özellikleri fiyasko mu ya? Abi çalışsınız, çalışıyor mu çalışmıyor mu hala anlamadım ama. Bence çalışıyor. Çünkü ordu bakımına liderden dolayı belki de eksi, yani artı beş altın veriyor bize, altın alıyor oyun bizden. Bence çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ben biraz da araştırmalara yatırım yapacağım. Paramız bitirene kadar uğraşalım. Şu en, en düşük acaba beş altın mı? Bizden en düşük beş altın mı alacak yoksa bunu bir altına kadar çekebiliyoruz mu? Bir türlü öğrenemedik ya. Tamam. Yine yetiştir. Bir birim başına hala beş altın alıyor bizden. Acaba orası hep öyle mi? Değişmeyecek mi? Bunu ben bir fullleyeceğim. Aa bak burada bir şey değişti. Askeri, askeri yönde iki bin altı yüz seksen beş para mı harcıyoruz? E bu çok iyi. Şöyle ben fullleyeyim hocam. Yeniden araştırmaya özen göster. Bir tek daha verdim. Ya burada benim başka ne geliştirebilir? Başka ya yönetim verecek ya da ordu bakımı verecek. Ordu bakımı hani vermesi lazım artık. Ver hocam ya bir tane. Full, yani bunu otuz yapayım ben bir, ne olur ne olmaz. yirmi altı. dört, dört teknoloji puan daha lazım. O da gelecek zaten şimdi. Evet, üç yaptık. Bir tek daha verirsen tadından yenmez. Gel bakalım. Teknoloji seviyesi sıfır nokta seksen dört, harcamaları elli beş bin, elli dokuz bin. Bütçe harcamaları bayağı fazla. Hadi bir teknoloji puanı daha, tamamdır. Bakalım bir de yönetimi de fullleyeceğim. Yönetimi yirmi çünkü. Bir değişiklik olabilir belki. Şöyle bu arada kaç asker? Ee, hala beş altın hocam. An değişmiyor valla. Vallahi değişmiyor. Yönetimi de fullleyeyim de ne olur ne olmaz. Şimdi yorumlara yazan arkadaşlar olur. dört, üç, iki, bir, sıfır, e, iki. Bir tek daha verirsek bitti bu iş. Şu an doksan iki nokta dokuz verdi. Güzel. Kapat yapıyorum. Daha sonrasında buradan yetiştire gel. Yok arkadaşlar, en düşüğü galiba bu olsa gerek. Çünkü daha altına düşüremiyorum. beş altında kaldı. Şöyle bir şey aslında test edebiliriz lan bunu. Mesela Yugoslavya ya da Almanya, Weimar Cumhuriyeti. Asker basın maliyeti kaç hocam? Bir öğrenebilir miyim? Teşekkür ederim. E, yetiştir. Bence yanlış kişiden öğreniyoruz. kırk altı bin parası var adamın.
Afganistan. Ordu bakımı hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ah, bu da maliyet beş. Hani maliyet beş arkadaşlar, ben anlamadım. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki Age of History inceleme bölümlerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Modun linki açıklama yorumlar kısmı mevcut. İsterseniz oradan indirip bir ya bilgisayarınızda ya da telefonunuza kurarak bu modu oynama şansına sahip olabilirsiniz dostlarım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bir türlü yirmi üç bin olamadık. yedi yüzde kaldık, şu lanet olsun yedi yüzde. Neyse, kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar. Hepinizi seviyorum.